YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Sizlere Kanguru ülkesi Sydney'den selamlar, sevgiler. Sizler çok şanslısınız. Ben çocukluğumda, ilk gençliğimde kara, tren, kara tren denilen bir tren vardı. Bu kara tren kömürle çalışırdı. Buharlı tren, buharlı tren yani buharlı makinesi kömürle çalışırdı ve de şey gibi buhar saçardı. İçeri girdiği zaman böyle, böyle istasyondan içeri girdiği zaman böyle pof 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 şeyler, dumanlar, e, buharlar kaybolurdu tren. Sizler şimdi mazotlu, elektrikli trenler, mazotlu trenler, onlarla yolculuk yapıyorsunuz. Ama o kara trenlerin müthiş bir güzelliği vardı. Belki de trenin kararmasına <laughs> sebep o kömürle işleyen motorundan saldığı buhardan ötürü, bilemem. Fakat ya pencereden baktığım zaman gözüme kurum kokusu gelirdi. Kurum, yüz, kurum kokusu gelirdi ve de gözüme kurum kaçardı. O kurum kokusu da müthiştir ha. Yani gerçi özlenecek şey mi? Ben özlerdim vallahi. Adana'da istasyona, Adana tren istasyonuna tren görmeye giderdim. O zaman hani evden çıktığım zaman on beş yirmi dakika sonra istasyondayım. Nasıl yürüyorsam artık yani. Trenden Adana o zaman tren istasyonunun bana binası çok görkemli gelirdi.
Taş merdiveni, böyle oradan çıktığın zaman sanki bir muhteşem bir yapıyla karşılaşacakmışsın gibi. Evet, trenler de bir yapı aslında. Fakat orada o trenlerin getirdiği, alıp götürdüğü, hani tren istasyonuna gittiğim zaman tren istasyonuna niçin orada oturup da seyrederdim? İnanın bilmiyorum. Fakat otururdum, seyrederdim. Askere giden insanlar, çocuklar, aileleri, genellikle her gün askere delikanlı gönderirlerdi. Davullar, zurnalar. Tabii hüzün de var çocuklar gidince annelerin falan, daha çok annelerin. O kavuşmaları gözler, o ayrılışları gözler. Bilmiyorum, belki içimden yazıp durduğum, yazılıp duran veya şiire katkısı olurdu bunlar. Bunun belki de bir hani e, beslenme, şiirimi besleme diye bir şey olabilir bundan. Olabilir. Bir şey diyemem. Çünkü ben inanıyorum ki sekiz yaşımda aklım ermeye başladığında, belki altı yaşında şiir, içimden şiirle bakmaya çalıştım etrafa. Evet. Nasıl şiirle bakmaya? Yani benim şiirimin <clears throat> en temel ögesi soru sormasını, soru sormak isteyen bir şiir. Hadi bu soru sorman nasıl oluyor? E nasıl olacak yani? Soru sormaya kalktığın zaman muhalif olursun. Hani o niçin böyle, o niçin yoksul, bu niçin varsıl? E, bunlar hep yani büyüklerimiz tarafından hoş görülmeyen sorular. Tabii komünistçe sorular yani. E ne yapalım? Evet, şiirimi geliştiren belki de o oturup oraları izlemem, o manzaraları belleğime kazımam, belki o onlardan kaynaklanarak, beslenerek ben şiirime yön verdim. Şimdi elbette şairlerin daha çok geçmişe dayanan, bir çocukluğa dayanan dizeler, şiirler yazması çok doğal karşılanır. Benim için de öyledir. Yani şiirim çocukluğumdan kaynaklanır, temeli odur diyebilirim. Evet, Kara Tren.
Koşarak baktım trenin ardından. Soluk soluğa uzayarak bile yetişemedim. Yanağımda ayrılışın bıraktığı öpüşem, öpüşün ağzı dolanıp durdu. Yüzümü, saçımı, boynumu, dizlerimin dermanını. Buhardan önüm yoktu. Körlemesine, buhara, çüf çüf böğürmesine, tutuna tutuna. Omuzlarım düşük kala kaldığımda arandım istasyonun çan sesini. Nerede yolcu edenlerin gürültüsü? Bakışımızın birbirinden söküldüğü yer, betona işlemiş ayak izlerimiz. Gidenin ardından değil, kendime el salladığımı fark ettim. Başım döndü, düşerken kucaklayan babamdı. Oğlum dedi, başka bir şey demedi. Kemiklerimi kırarcasına sıkarken. Evet, bu programdan da sizlere Sydney'den dostlukla.